Mozambikli sosyal medya fenomeni yağ aldırma karşılığında İstanbul'daki özel bir hastanenin reklamını yapmak için Türkiye'ye geldi. Gülerek operasyona giren genç kadın hayatını kaybetti. Bir ay önce evlendiği eşi ihmal iddiasıyla hastaneyi suçladı. Hastane ise suçlamaları reddetti.
Ameliyata gülerek girdi. Çok geçmeden acı haberi geldi. Mozambikli fenomen estetik uğruna can verdi.
We were
Bizim aracılığımızla klinikleri tanıtıp bizim ülkemizde reklam yapacaklardı. Tanıtım yapmamız karşılığında eşime yağ aldırma ameliyatı yapacaklardı.
so
Bir ay önce evlenen Mozambikli şarkıcı ve fenomen Türkiye'ye hem balayı için hem de özel bir hastaneyle yaptığı reklam anlaşması için gelmişti. Mutlu anılar biriktirerek ayrılmayı umduğu Türkiye'den ülkesine cenazesi döndü.
Yaklaşık bir ay önce İstanbul Tuzla'daki özel bir hastane Mozambik'te tanıtımlarını yapması için Ana Barbara Burbuldrini ile iletişime geçti. Anlaşmaya göre reklam karşılığında 796 bin takipçisi olan fenomen ücretsiz yağ aldırma operasyonu geçirecekti.
Mozambik'te tanıtımlarını yapmak isteyen Tuzla'daki özel hastane Mozambikli fenomene ulaştı ve 3 gün içerisinde genç kadını ikna edip vize işlemlerini tamamlayıp apar topar Türkiye'ye getirtti. Reklam ve tanıtım karşılığında da genç kadına ücretsiz yağ aldırma operasyonu teklif edildi.
Bu klinik Mozambik'e geldi. Oradan hasta getirmek için büyükelçilikten lisans alan tek klinik. Eşimi buldular, ikna ettiler. Mozambik'te çok tanınan birisi olduğu için çok farklı şirketlerle tanıtım için işbirliği yapıyordu. Ve 3 gün içerisinde bütün vize işlemlerimizi halledip bizi Türkiye'ye getirdiler.
coming here to support
Yeni evli fenomene şarkıcı eşi de eşlik etti. Hem balayı hem de iş için geldikleri İstanbul'u gezdiler. Son mutlu anları olduğunu bilmeden bu pozları verdiler. Buldrini 15 Haziran'da ameliyat için Tuzla'daki özel hastaneye gitti. Operasyona gülerek girdi. Ameliyat güzel geçti ancak sonrasında gelişen komplikasyon fenomenin sonu oldu.
about the
Türkiye'de sağlık sistemleri iyi olduğu için buraya geldik.
but
Ben adalet istiyorum. Bir insanın canını bu kadar kolay kaybetmemesi gerekiyor.
according to
Buldrini müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Eşi ihmal iddiasıyla hastaneyi suçladı.
Genç fenomenin eşi yaşanan korkunç olayla ilgili hastaneyi suçladı ve ihmal olduğunu iddia etti. Hastanedense karşıt açıklama geldi. Uyandırma işlemi sırasında gelişen komplikasyon nedeniyle fenomenin hayatını kaybettiğini söyleyerek suçlamaları reddetti.
my wife
Sağlık Bakanlığı'ndan, Adalet Bakanlığı'ndan ve büyükelçilerden yardım istiyorum. Eşimin hayatını çok ucuz şekilde aldılar. Adalet istiyorum.
sanction.
İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü olayla ilgili inceleme başlattı. Genç kadının asıl ölüm nedeni otopsi sonucunda belli olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.